Evet, şimdi Reyhan Cansu sanatçı dostumuz, arkadaşımızla beraberiz. Reyhan Cansu neler yaptı uzun bir aradan sonra böyle bu akşam görüşebildik. Ne yaptık, neler var?
Neler yok ki, sürprizler var demiştim daha önce, seninle yine karşılaşmıştık. Bugün ilk TV programımıza başladık. Onur Akay'la birlikte Müzik Magazin Aktüel programımız. Sevgili sanatçı dostlarımızı ağırlıyoruz. Ondan sonra işte senin kanalına da böyle misafir oluyorum. Artık sizler de bizim kanalımıza misafir olacaksınız efendim. Sonra yine sahne ve müzik çalışmaları devam ediyor. Onun dışında Ramazanımız çok güzel geçiyor. İftar yemeklerimiz devam ediyor. Şimdi bayrama hazırlanıyoruz. Tabii ki buradan da şimdiden herkesin bayramını yürekten kutluyorum. Neşeli, şeker tadında bir bayram geçirmelerini diliyorum.
Peki bayramda bir sahneniz var mı?
Bizim televizyon programımız devam ediyor. Yo, sahne de devam ediyor. İnşallah bakalım, sahnemizde sürpriz. Herhalde bir çeşme olacak. Bakalım artık. Bu hafta belli olur.
Başarının devamını diliyorum. Şimdiden iyi bayramlar.
Sizlerin başarılarının devamını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Görüşme dileğiyle.
Film-San Vakfı'nın iftarına hoş geldiniz. Geçenlerde olağan genel kurul toplantısı yapıldı ve olağan genel kurul toplantısında tekrar Engin Çağlar başkan seçildi. Ona bir kocaman alkış almak istiyorum. Yönetim kurulu üyelerimizi de takdim etmek istiyorum. Başkan yardımcısı Meral Konrat. Başkan yardımcısı Neslihan Akça. Yönetim kurulu üyemiz Duygu Deneyici. Yine yönetim kurulu denetmen üyemiz Derya Özgören. Kurucu şeref üyelerimiz Arzu Yetiş Kocatepe. Kurucu üyelerimizden Mert Kocatepe. Bülent Yetiş ve Ayşe Mine. Ayşe Hanım, sizi de böyle alalım. Ve Engin abiyi sizlerle baş başa bırakıyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
1974'ten beri var olan bir vakfın başındayız biz şu anda. Ben o günden beri üyesiyim. Bu son dönemde de bütün yapılan seçimlerde başkanlığı bana lütfettiler. Üçüncü dönem başkanlığım geçen hafta yapılan seçimlerde. Ben tabii keyifli de çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bütün yönetimde hanımlar var. Her görevi hanımların iyi yaptığını düşündüğüm için onları aldım yönetime. Onlarla çalışmak büyük keyif. Film-San Vakfı olarak tek vakıfız biz. Dernekler, birlikler, kulüpler gibi birçok teşekkül var sinemayla ilgili, müzikle ilgili. Ama vakıf olmak başka bir şey. Vakıfın şartları ağır, bayağı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlıyız. Onlar bizi kontrol ediyor. Oradan Ankara'da Vakıflar Umum Müdürlüğü var daha yukarıda. Onların da üstünde vakıflar direkt Tayyip Erdoğan'a bağlı. Ondan da benim aram fena gitmiyor. Kontrol ediyorlar tabii çok sıkı ama bizde bir sıkıntı yok. Benim olduğum yerde pek sıkıntı olmaz. Onun için bak vakıf üyelerinin birçok işlerini organize ediyor. Bu müziğin işini halledemiyoruz galiba. Zeki Müren'le benim de dostluğum vardı ama şimdi
O sesi biz almıyoruz efendim. O sesi almıyoruz biz.
O sesi almaz, evet.
birçok projemiz var. Şimdi en yakın 2 aya kadar Frankfurt Film Festivali'ni organize edeceğiz. Aşağı yukarı 20-25 hastaneyle üyelerimizin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Onların organizesini yaptım. Bir de yurt dışına giderken bizden götürdükleri evrakla kolay vize alıyorlar. Bir takım işte çalışmalarımız var. Bir de böyle güzel akşamlarda sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Arkadaşlarım da ben hepinize hoş geldiniz.
Efendim, konuşayım mı?
Evet, buyurun.
Ben de bu yıl Film-San Vakfı'nın başkan yardımcısı oldum. Engin Çağlar'la birlikte inanıyorum ki çok güzel işlere imza atacağız. Daha şimdiden birçok proje zaten elimizde. İnşallah onlar oldukça yavaş yavaş hepsini duyurmaya başlayacağız. Ben çok fazla meşgul etmek istemiyorum çünkü çok güzel bir iftar yemeğimiz var. Mekana da çok teşekkür ederiz. Ve herkese afiyet olsun diyorum. Çok çok teşekkür ederiz.
Film-San bizim hakikaten çok büyük bir sanat ailesi. Ve birlikte Film-San büyük bir sanat ailesi. Birlikte bu ailede olmaktan mutluyuz. Ben de başkan yardımcısı olarak bu görevi paylaşmaktan ve Engin Çağlar'la birlikte çalışmaktan mutluyum. Ve sevgili Kıvanç'la. Evet, yeni projelerde, yeni etkinliklerde Film-San olarak sizlerle tekrar bir araya geleceğiz. Teşekkür ediyorum. Ayşe.
Çekelim
Değerli başkanımızla bir dönem daha ve bir dönem daha, bundan sonra da başkanımızı <laughs> hep görmek istiyoruz. Film-San Vakfı'na bugüne kadar yakışan tek başkan. Sıcakkanlılığıyla bizleri hep mutlu etti. Bundan sonra da Sayın Başkanım sizi hep görmek istiyoruz. Bu kadar.
Mahmut Bey. Mahmut Bey'i al. Mahmut Bey.
Mahmut abi.
Mekanın sahibine bir alkış.
Mahmut abi. Mahmut abi seni ortaya alalım. Mahmut abi ortaya alalım. Mahmut abi ha.
Mahmut abi buradayız. Evet Mahmut abi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Kıvanç.
Evet Mahmut abi karşıdayız. Evet buradayız Mahmut abi.
Kıvanç.
Evet abi. Evet.
Hazır.
Bak abi herkes Ataköy Garden grubu.